Toprağı pastörize etme yollarından biri. Açıklaması aşağıda 3. madde. Doğal topraklar. Sıradan arazi toprakları bazı bitkiler için torf denen hazır poşet topraklardan daha sağlıklı ve daha besleyicidir. Kendinden humuslu olan doğal topraklar birçok bitki için en iyisidir. Bunları ponza taşı ve dere kumu ile karıştırarak kullanmak gerekiyor. Perlit ve vermikuliti bu karışımlarda tavsiye etmiyorum. Çünkü hem zamanla yapıları bozuluyor hem bazı bitkilere zararı oluyor. Pastörize toprak gerektiren bazı türler. Doğal toprakta veya doğal toprakla yapılan karışım topraklarda daha iyi gelişen bitkilerden bazıları için nematod ve benzer zararları veren kök parazitleri beladır. Köklere bir dadanınca bitkiyi kurtarmak mümkün olmaz. Bu bitkilerden en bilinenleri şunlar: gardenya, ortanca, mum çiçeği, domates, biber, aynı sayfa papatyası ve çeşme papatyası. Peki toprağı parazitlerden nasıl arındırabiliriz? Aşağıda 3 yol yazdım. Her biri tek başına %100 işe yarar. Hangisini uygun bulursanız o yöntemi uygulayın. İlk iki usul serin aylarda pek elverişli bir çözüm yolu değil. Üçüncüsü yani toprağı pastörize etmek yılın her zamanında yapabilirsiniz. Bir solarizasyon. Toprağa bir leğen yayın. Derinlik en fazla 15 cm olsun. Toprak fazla nemli ile ıslak arası olmalı. Çok fazla ıslak olması veya az nemli olması iyi olmaz. Sonra üzerine toz şeker serpin. Şeffaf naylonla hiç hava geçirmeyecek şekilde leğeni kapayın. Kızgın güneşi her gün saatlerce alacağı şekilde 12 gün güneşli yerde bekletin. Parazitler tamamıyla yok olur. Pratik solarizasyon, az miktar toprak, mesela 10 litre hacminde resimdeki gibi poşete koyun. Hava almayacak. 4 gün güneş altında bekletin. Sonra ters çevirip 2 gün daha bekletin. Toplam 6 günde tamamdır. 2 güneşte kurutma. Sıcak ve yağmursuz zamanlarda toprağı geniş bir yüzeye yayın. Mutlaka uzun süre direkt güneş alabilmeli. Toprak zamanla kupkuru olacak. Ara sıra alt üst edin. Güneş kupkuru toprağın her yerini her gün saatlerce adam akıllı ısıtsın. 15 gün bekletmeniz yeterli. 3. Toprağı pastörize etme. Bu usul günlerce beklemeyi gerektirmez. Mutfağınızda, fırında şöyle yapacaksınız. Yanmayan, erimeyen ve fırınınıza sığabilecek genişlikte tepsi veya benzeri kap içine orta nemlilikte olan toprağı doldurun. Derinliği 10 santimetreyi geçmesin. Buna göre birkaç tepsiye bölebilirsiniz. Tepsinin üstünü alüminyum folyo ile iyice kapatın. Önceden en az 180 derece, en fazla 200 derece ısıtılmış olan fırında yarım saat pişirin. Bu ısı derecelerinden azı veya fazlası tavsiye edilmiyor. Daha sonra toprak soğuyunca kullanabilirsiniz. Toprakta hiçbir parazit ve zararlı mikroorganizma kalmamıştır.